Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın, ay çılgın diyorum. Ne dedi o? Şey oynayacağız. Nulls Brawl. Tabletimiz e, Nulls Brawl yükledim.
Benim şarjımı bitiresen ne olacak?
Gösteriyorum. Scary Teacher da var. Ve dı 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 dın dı dı Nulls Brawl. Şimdi yanımda kuzenim var. Tabletimi kuzenime vereceğim. Babamın telefonunu kendim alacağım. Al bakalım kuzenim. Benim güzel kuzenim. Şimdi bakın, oynuyorduk ama aklıma video çekmek geldi. Sen de konuş hadi. Ne haber arkadaşlar de. Konuş.
Gel şunu.
Merhaba. Ay ateş.
Heh. Evet. Evet. Oyuna başlıyoruz. Kuşatma oynayacağız. Şu anda kuzenim kutu açıyor. Savaşçılara giriyor. Ben Türkiye'yim arkadaşlar. Türkiye denilen kişi benim. Hadi karakter seç bakalım. Ben de seçiyorum. Acaba ne seçsem? Hmm. Oo, en sevdiğim karakter varmış burada. Onu mu seçeceksin?
Hı hı.
O zaman şunu seç. Bak bu daha güzel.
Hı hı.
Bak gördün mü, kafasında yazılar yazıyor. Güzel mi? Tamam o zaman öbürünü seçelim. Bu.
Annem.
Bu. Bu.
Şu bu şu.
Evet bu diyor ve seçiyoruz. Hadi hazırım. Kuşatma oynuyoruz arkadaşlar. Kuşatmada yenileceğiz mi yenilmeyeceğiz mi bilmiyoruz. Değil mi? Hadi. Arkadaşlar kuzenim üç yaşında olmasına rağmen oyunu sevdi. Değil mi? Kaç yaşındasın ya? üç mü? üç yaşında. Ve benden Brawl Stars oynayacak kadar da iyi. Hazıra
Müziğin
Annem ben bunu
bas.
sesini kıs biraz.
indim.
Hani bak video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Allah. Çıkma oyundan. Ya hadi başla. Oyundan çıktı. Kuzenim oyundan çıktı. Niye çıkıyorsun? Oyuna tekrardan girdi. Oo.
Evet. Sen onları iyiye koy. Ben de şöyle tuşlara basayım. Oh, keyfin yerinde, ben tuşlara basıyorum. Aa, başlıyor hadi. Oyuna başla. Kuzenim oyuna başladı. Arkadaşlar, kuzenimin babasının telefonu alacağız. Akşam onun tele babasının telefonunu yükleyeceğiz. Oh, oh, Shelly! Shelly! Shelly'yi öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben Uğur Böceğiyim.
Ne yok.
Şu an Uğur Böceğiyim ben.
Yok.
Bak şu anda yanında dolaşıyorum. Allah!
Ben bu ödeyeyim ben.
Robotu yavaşlatacağım. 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 Hadi. Ateş et onu. Çok iyi oynuyor kuzenim. Arkadaşlar kuşatma şeyimiz gitti. Ama onların robotu niye ilk geliyor, bizimki ilk gelmiyor ya?
Ne bu inme?
Değil mi? Aa, kuzenim sıfır kupa yedi. Ben otuz kupa yedim ya. Ne de olsa bir otuz kupaydı. Çıkışa bas kuzenim. O Aras denilen Saytus. Bunlar kim? Aras'ı davet edelim. Niye etmiyorsun bakalım Aras? Aras Ömer. Berkan'ı çağıralım. Berkan abi. Kabul eder inşallah. Kabul etmiyor. Kulübümüzü gösterelim. Hileli zaten. La oğlum böyle isimler yapıyorsunuz. Zengin peç falan. Onlar yalan değil mi? Bunlar gerçek hayattaki Brawl Stars'ın şeyleri. Al. Bunları hep yalan yapıyorlar arkadaşlar. Değil mi kuzenim?
Evet.
Lan çevrim dışı olmuşsun. Görmedim. Oyuna girdim.
Göremedim.
Niye olmadı? Giriyorum. Geldim. Başlıyor oyun şu anda. Supercell yazıyor. Ve başladı. Hadi Aras. Aras'ı çağıralım mı Aras'ı? Ha? Aras'ı çağıralım mı? Hadi çağırdım Aras'ı. Yine şanslısın. Aras diye arkadaş çağırdık. Saytus'u çağıralım. O zaman. Aras gelmiyorsa. Çağırdım. O da gelmedi. Niye davetimizi kabul etmiyorsunuz? Aferin, kutu açtı kutu.
Hazır mıyız? Hazır mı? Kuşatmayı değiştiriyorum. Çift hesap, hesap hesaplaşma. Başla. Hazırız değil mi? Evet, hazırız. Pro. Kuzenim şu anda çift hesaplaşmayı hiç sevmez ama yine de onda ve boş boş duruyor ama ben de deminden gördünüz zaten ultiyi bir kullandı, robotu durdurdu yani. Ben de robotu yavaşlatmak için şeyimi attım ama işe yaramadı. Robotumuzu öldürdüler.
Üzülme.
Değil mi? Öldürdüler. Biz de onlarınkini öldürelim mi şimdi? Ama kuşatmaya girmedik ki. Girelim hadi. Dur. İnşallah girmez. Aa, girmedi. Kuşatma açıyorum. Açtım. Kuşatma. Tamam, başla. Şimdi onların robotunu yerle bir edeceğiz, tamam mı? Şöyle tok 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 tok. Onun robotunun yumurtasını soyacağız.
Anne.
Soyacağız. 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 Sonra da gidecekler. Yumurtanın sarısı, adamların kafası. Arkadaşlar biz Brawl Stars'ta adamlar ölünce diyoruz ki yumurtanın sarısı, adamların kafası diyeceğim ben bundan sonra adamlar ölünce.
Ayşe.
Bibi de ölünce Bibi bye bye diyor. Ben az sonra Bibi'yi alacağım. Alayım mı Bibi'yi? Bibi'yi al diyor. Kuzenim ona bebek diyor değil mi? Bebek. Bebek de bakalım. Bebek. Bebek alalım mı bebek?
Bebek.
Tamam, bebek karakterini alalım. Sana bebek oyuncak göstereceğim. Sesini duydun mu senin karakteri? Oo!
Oh.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar ya niye olmuyor?
Ne?
Arkadaşlar bu maçtan sonra videonun sonuna geleceğiz.
Ne?
Değil mi? Ne oluyor ya? Telefon çalıyor arkadaşlar. Annemin telefonu.
Anneannem arıyor. Alo. Anneanne ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Oyun açılmıyor. Buradaki videonun sonuna geldik değil mi kuzenim? Videonun sonuna geldiğimize göre hepinize bay bay arkadaşlar. Bay bay.